Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Doors'u bitireceğiz. Da bu videoyu niye akşam çekiyorum dersiniz. Video çok uzun olacak ve yüklenmesi de uzun sürecek. Ama bu videoyu akşam çekiyorum. Siz artık sabah mı izlersiniz bilmiyorum ama ben bu videoyu şu an akşam çekiyorum. İsterseniz de tam saate mesela bu kadar önce yazıyor ya, o yüzden oradan bakabilirsiniz. Bu Doors'a giriyoruz şimdi. Doors yüklensin arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar çünkü Doors'un yüklenmesi bayağı uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, oyunda siz bayağı kısa bir sürede izlediğiniz ama ben bayağı uzun bir süre bekledim. Bu videoyu çekebilmek için emek var yani.
Hayatımı tehlikeye atıyorum. Çok az uyuyarak, çok çalışarak tüm hayatımı tehlikeye atıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zombiler basacak ofisi şimdi bence. Susalım. Yine birbirinden harika, birbirinden saçma sapan videolarımız var.
Arkadaşlar kapının açılması böyle sürüyor biraz.
Her zamanki gibi bildirim arkadaşlar. Ben de ne bu? Tepki. Ben bu videonun aa çek. Ben güzel video isimleri buluyorum. Baya baya güzel buluyorum. Gülük müzik challenge. Gülük müzik challenge.
Arkadaşlar ben pek bir şey anlatmayacağım size. Çünkü yani oyunu ben doğrusu oynarken çok ses yapmayı sevmiyorum. O yüzden pek bir şey anlatamıyorum size. Bakalım. Babam konuşuyor. Evet.
Kaybedeceğin şekilde girsen ve milyon var. Hangi girsen ve milyon var.
Yok. Burada gerçek biraz değişti. Yine Aras Karafil'den video. Abone özel için şapurdatarak karpuz yemiş adam. İşte bak bir abone özel için şapurdatarak Dubai'ye gidip herif de şapurdatarak karpuz yesin. Marul. Bir dakika. Bu adam marulu karpuz mu sanıyor? Bu fake.
Arkadaşlar bayağı konuşmayabilirim videoda. <laughs> Böyle videonun yarısında konuşmayabilirim. Doors bilmeyenler varsa yorumlara yazın. Gerçi Doors'u bilmeyen kaldı mı ya? Galiba Doors'u bilmeyen kalmadı abi.
Ya yanlış söylüyor. Niye mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Arkadaşlar
Vardır öyle.
hiç sizde belki parlak ama ben hiçbir şey görmüyorum. Yani şu an siz de görmezsiniz zaten. Al. Gördüm ki. Gıcık kaptı. Yara bandı buldum aldım. Lan o kadar altın mı aldım? Vallahi fakir girdim zengin çıktım ha. Fakir girdim zengin çıktım. Şurada o sıfır para yazıyordu. Şimdi 100 bin 300 bin 300 bin 607 oldu. Tamam. Buradan geldik zaten.
Hadi yatağına Rüzgar. Rüzgar, sen yarın okula gitmeyeceksin mi?
Çakmak mı gördüm orada? Kafamı lambaya. Arkadaşlar bir tane esprisi var. Rus geliyor. Etrafımda dolap yok. Sen geliyorum diyor Rus'a. Sonra da diyor ki kafamı lambaya mı sokayım diyor. Elinde de ben burada yokum diye bir kart tutuyor elinde. Geldik bizim geri selam. Güzel bastım. Güzel bastım.
Ne lan? Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Neyse başka oyuna geçecek. Arkadaşlar bir dakika ben geçtim geleceğim.
Bir şey sormuş hoca. Çocuk da demiş ki The Hunger Games, yani açlık oyunları.
Arkadaşlar şu an oyuna girdim. Oyunun ismini sorarsanız oyunun ismini vereceğim.
Abi açlık oyunları düzenlemesi gerçekten çok mantıklı ve hiç benzeyen evet.
Bir yerlerde vereceğim.
Yani hoca beceremedik.
Şimdi şey yaparsınız.
Açlık oyunlarını yapıyorsun. Millet birbirini yiyor.
Arkadaşlarınıza da söylemeyin ya.
Bu kadar basit. Sanatçı çocuk buraya niye koydu ya?
Onlar da izlesin.
Çocuğun sanata yönelimi var. Bizimkiler onu geometri sınavına <laughs> sokuyorlar. Kağıda çizdiği görsele bakar mısınız ya? Bunu aranızda bilenler var mı?
Belki
Şöyle bakan bir abla var. Tam yapamadım ama şöyle bakan bir abla.
de başta bu oyun Doors'tan sonra bu oyuna gireceğim demişimdir.
Bunu yurt dışında çok meme olarak kullanıyorlar. Çocuk gitmiş onu çizmiş ya. Her seferinde ben de sınavlara girdiğimde kağıtlara bakıp böyle oluyordum. Ne alaka? Ne bileyim ben. Bana ne soruyorsun? Yine saçma sapan bir matematik sorusu. A kare bölü B kare cevapsa diyor, soru nedir? Bak cevabı vermiş, bu sefer soruyu soruyor. Neyse çocuk da demiş ki soru şu, lütfen A kare bölü B kare yazınız. Abi çok mantıklı değil mi yani? Eğer bir soru A kare bölü B kareyi yazınız derse sen de cevap olarak A kare bölü B kare yazarsın. Yani cevap oysa soru da budur <laughs> bence. Burada ben soruyu anlamadım ama hoca galiba böyle bir X'le Y'li bir şey vardı ya, koordinat sistemi miydi ne saçma sapan bir şeydi. Orada diyor ki X ile Y'den bir şeyler çizin diyor. Çocuk gitmiş oraya muz arabası çizmiş. Yani artık derste ne kadar alakası yoksa bir de altına gitmiş ben bu testi bir daha çözmek istiyorum <laughs> yazmış. Cinderella'ya yeni bir son yazın ama Cinderella ile Prens işte sonuna kadar sonsuza kadar mutlu mesut yaşadılar falan gibi bir son olmasın demiş. Çocuk da demiş ki Cinderella 2 sene sonra ayak mantarından öldü. Bence gerçekten çok yaratıcı bir Cinderella sonuydu ya. Düşünsenize bunu ileride çocuklarınıza anlatıyorsunuz. Bunu göster bize diyor. 26 bilmem. Çocuk dehşetle size bakar. Soru diyor ki 30'dan 20'yi çıkar eşittir 10. Tamam. Ondan sonra diyor ki bunu nasıl bulduğunu göster bize diyor. 26 bilmem ne bilmem ne. Çocuk demiş ki I used my fingers. Yani parmaklarımı kullandım.
Yok.
Yani ben şimdi sana neyi göstereyim? 20 ile neyi toplarsan 28 eder. 8'i toplarsan çocuk bunu parmaklarını kullanarak çözmüş. Ben de zaten her türlü matematik sınavında parmak hesabı yapardım ya. Niye öyleydi bilmiyorum ama <laughs> herkes bana gülüyordu ya böyle sayınca. Sırada boşluk doldurmalı bir soru var.
Arkadaşlar yüklensin geliyorum.
İmzalanmıştır. Hafta orada imzalanmıştır. Ben bu Çocukların kaç puan aldığını da merak ediyorum ya. Yani siz öğretmen olsaydınız bu gösterdiklerime puan verir miydiniz?
Arkadaşlar böyle bir yerdeyiz.
Ben yaratıcı olanlara net verirdim bu arada. Yine bir boşluk doldurma sorusu.
Köşede artıya bastığında
İlk hücreler muhtemelen demiş, devamını boş bırakmış. Çocuk da demiş ki yanlık.
böyle yaklaşıyor.
Lan bu da çok mantıklı. İlk hücre ne olabilir?
X'e bastığında uzaklaşıyor.
Yanlık olabilir. <laughs> Çünkü neden? İlk Allah belanı. Başka hücre yok abi. Yani bu ne demek ki o hücreler yanlık. Suyun içerisindeki çocukla yüzmek ister miydiniz? Cevap hayır demiş. Nedenleri de ortada. Suyun içerisinde çöpler var da çocuk da yüzmek için girmedi. Ne demiş? Yani aslında bu da mantıklı. Hani
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
suyun Beni vermeyin.
Oyunun ismini yorumlarda veririm.
Bahsetmiyorum. O kimyasallar diye soruyor.
Görüşürüz. Bir sonraki videoma bay bay.
Ne bileyim ben hep haklıyım. Haftada kaç